Günaydın canım. <laughs> Bu buydu bak, Bugs Bunny Yasemin. Bu özel istekti arkadaşlar Yasemin'in. Yasemin dedi ki günaydın canım. De fena Bugs Bunny gibi dedi. Tabii ki derim Yasemin kıracak halim yok değil mi? Selamlar tekrardan bir başka videoda daha sizlerle birlikteyim. <laughs> Elimde yumurtalarla beze diye bir şey varmış. Deneyelim mi? Deneyelim mi? Hadi deneyelim. E hadi o zaman. Hep beraber deneyelim. Hani rejim rejim tamam da yani arada bir kaçamak olsun değil mi? Olsun değil mi Yasemin? Arada bir olsun. O zaman başlayalım. Gel. <laughs> şöyle yapıyorum. Korka korka vurdum yalnız. Elini korkak alıştırma. Ay, ay pardon. Şöyleydi. Bak kafam karıştı. Heyecan yaptım Yasemin. Evet. Gerçekten bunu hiç bir parça bile sarısını karıştırmadan nasıl koyacağız bilmiyorum. <laughs> Şöyle parmağımla iç. Evet. Of. Az az kalmıştı ya senin. Çok az kalmıştı. Şş, tamam. Bence tamam. Dur çok riske atmayacağım. Heh. Zaten bitmiş ya. Korkutuyorsun ya beni Yasemin. Oh ne inatçısın. Evet. Ya yine peçete almadan işe başladım ya. Ellerim bu bıcık bıcık. Alacağım şimdi. Şu köpeğin sesinden o kadar sıkıldım ki gerçekten. Ya bana bir medet miydi? Ne vardı ya? Sen bir şey vardı. Bir bana bir medet. O oh, eğlence başka da sanki. Yer bana bir medet miydi, bir de böyle bir şey vardı. Ya bunun beyazı sence yetecek mi böyle? Hı hı. <laughs> Kafamı vurup kırsam. Tek kaldı da. Ee, bunun da birkaç şekli var arkadaşlar. T pudra şekeriyle de yapabilirsiniz. Pudra şekeriyle yaparsanız eğer... E, 4 yumurtayla yapıyorsunuz. Tiyo vereyim. <laughs> hangisini, hangisini seçerseniz artık. 4 yumurta pudra şekeri demek. 3 yumurta toz şeker demek. Bunun beyazı çok az çıktı gibi geldi bana ama neyse. Bakayım şuradan süzdürüp hiç hiç o riske girmem. Mümkün değil yani öyle bir şey. <laughs> evet, bir saniye. Yumurta çok iyi. Evet, yumurtalarımızı güzelce kırdık. Hemen geldim bile. Sadece akını ayırdık buraya. Yani şunu gösteriyorum ama gösteremeyecek kadar az böyle bir pinçik diyorlar ya. O, o pinçik bir tuzumuz var. Çimdik o. Çimdik miydi? Pi, pinçik, çimdik. Aa evet ya. <laughs> tamam. Çırpma işlemine geçiyorum. Buna keşke daha bir derinimiz bir şey, turboya basmadan. Şöyle küçücük bir başlıyorum. İyice çırpacağız beyaz köpük köpük olduktan sonra şekeri koyacağız. Bunun daha yavaşı yok mu? <laughs> İmdaağğğğ! Oh, çok güzel! Yaklaş yaklaş Yasemin parmağını mı çekti ya? Hahaha! <laughs> bak bak! Yardımla! Bununla cilt bakımı oluyor. Cilt değil mi? 真是一帮网红 Ben hazır yapmışken cilt bakımı da yapsak <laughs> mı Yasemin ya? Bunu cilt bakımı yapıyoruz ya böyle bazen. Evet. <gülüyor> <gülüyor> yavaş yavaş şeyleri böyle toz şekerimizi şöylese Bir dakika şu peçete niye elimde kaldıysa. Hem şekerimizi yavaş yavaş ekleyeceğiz hem çırpmaya devam edeceğiz. Şurada hiçbir şekilde anlaşamıyoruz zaten. Bir saniye şunu bir karıştırmam gerek. Yanlış bir kap seçimi. Daha böyle kavan uzunluğu bir şey lazım. Bu yani. O çok, çok daha mantıklı olurdu. Şöyle tam bir karıştırıyorum. Evet arkadaşlar bunu Şimdi yuh diyeceksiniz ama ben tamam olduğumda geleceğim tekrar. 25 dakika kadar çırpmaya devam ediyorum. Sonrasında görüşürüz. Gülüyorum. Eziyetli işler. <gülüyor> yani biraz da böyle görüntü kirliliği olacak ama her güzel şey bazen zahmetli olabiliyor arkadaşlar. Yani 20 dakika falan çırp, çırpıyorsunuz. Doldu galiba Yasemin. <laughs> evet çok eğleniyorum. Şimdi hadi bir iş kazası daha. Evet yapabilirsin. Ops. Bastıramadım. Evet şöyle. çalışın. Çok önemli. Yalnız kıvamı var ya. Evet bunu böyle yaptım. Bir deneme yapacağım Yasemin gel. Tam eğlence tam ya. Evet hadi bakalım. Bir durursa bu. Oo. Güzel mi Yasemin? Çok güzel. Tam şeklini görebiliyor musun? Evet, gerçekten? evet görüyorum. Dur şu taraftan şanti gibi zaten. Böyle diye çıkıyor. Ama tabi böyle şaheser yaratan insanlar var. Ben biraz şekil ve çizim özürlü olabilirim. Her şeyi de yapacağız diye bir kaydı yok. Herkes her şeyi yapacak diye bir şey mi var? Biz hazırız. Şimdi fırına gideceğiz. Piştikten sonra görüşürüz. Afiyetle yerken. Evet, bezemizin son hali. işte böyle. Ya beze deyince benim aklıma sadece Yasemin'e de ilk başta şey dedim. Yani benim bildiğim bir tek beze var. O da hamur bezesi. <laughs> hani su böreği yaparsın, beze olur, herhangi bir börek yaparsın falan. Hani yufkanın önceki, yufkadan önceki hali bezedir benim bildiğim. Bir de böyle bir beze var işte, bunu da hep görünce düğünler gelir aklıma. Düğünde tabaklarda sanki böyle şeyler, işte pastanın yanına koyar. doğru mu hatırlıyorum <laughs> değil mi? Çocukluğumdan öyle bir şey kalmış aklımda, neyse şimdi çıtır çıtır, lezzet. Hmm. Hmm. Gerçekten lezzeti muhteşem arkadaşlar, deneyin. Evet biraz zaman alıyor. Yani malzemesi çok az ama pişirmesi biraz zaman alıyor. Tam bir saat. Hatta ben bir saat, 10 dakikaya yakın bir zaman tuttum. Bir tık daha tutsam bile olurmuş. Lütfen deneyin. Aynı lezzet, aynı tat o hani pastanelerdekiler var ya işte. Kendiniz yapın ya. Niye pastaneden alacaksınız ki? Doğal, organik, ev yapımı, el yapımı. Kendi elinizle. Çok konuştum biliyorum. Çok sıcak zaten burası. yüzümden de belli mi bilmiyorum. Kırmızı oldu mu? <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize lütfen, lütfen, lütfen çok iyi bakın konuşamadım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.